Arkadaşlar ne zamandır burada buluşmuyoruz, farkında mısınız? Şu masada. Değil mi kızım? Evet. Şu da benimle konuşuyor böyle arada. Yani bayağıdır böyle değişim makyaj falan yapmıyoruz. Yapacağım ama yani yakın bir zamanda. Ama o zamana kadar aklımdaki şu tuhaf makyaj fikirlerini bir bitirmek istiyorum. Bugün ne yapacağız şimdi? Beni tanımayanlar olabilir. Ben Tuana the Makeup Guru, Makeup Artist, the Specialist, Sexiest Bitch Ever in the world, in the Turkey. Girl! Ben Tuana Tezsay kısacası, tanımayanlar için kendimi tanıtmak istedim. Ben de bir değişiklik görüyor musunuz? Bir bakın. Dudağım yok arkadaşlar. Üst dudak dolgumu erittirdim yanlış yapılandırma sonucunda. Hoşuma gitmiyordu. Ağzım yamuluyordu. Hala yamuluyor gerçi, bir fark olmamış.
Yamult bakayım kızım.
<laughs> Oh, bu da benim güzel kızım. Anne çok güzel bir şey bu, biliyor musunuz?
Korkak bu kedi ya.
Pamuk. Kuyruğuna bakın. Kuyruğuna bakın. She has the bitchest tail ever. Look. Allık olarak kullanabilir miyim? Aha. Gitti. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün değişik bir şey yapacağız. 5 dakika sonra ben çekiçle kafama allık sürmeyi. <laughs> Tuana Girl çekiçle kafasına allık sürüyor. Yine mükemmel brilliant zekamı konuşturarak dedim ki bugün lanet olası bir soyulabilen makyaj yapacağım. Bu makyajı, evet yanlış duymadınız. Bu makyajı atıyorum günün sonunda eve geldiğinizde ovalamak, işte süngere lanet temizleme şeyini sık, ondan sonra sil, off, koltuk altını sil, off, bacağını götünü sil. Yapmayacaksınız arkadaşlar. Bu makyajla eve geliyorsunuz yorgun argın. <laughs> Bu makyajı çıkaracağız. Ertesi gün hiçbir daha makyajla saatlerce uğraşmanıza gerek kalmayacak.
Ay maske.
Uhumuzu bu sefer piritimizi farklı bir emellerimiz için kullanacağız. Bunu kafamıza süreceğiz. Ondan sonra yanımıza koyduğumuz o soyduğumuz maskeyi sonra diye tekrar yapıştıracağız ve günümüze devam edeceğiz. Çok zeki olduğum için arkadaşlar bunu düşündüm ve size bunun yapılışını göstermek istiyorum. Buraya oturmadan önce ben makyajı denemedim. İlk defa burada sizinle birlikte deneyeceğim. O yüzden gittim annemle. Ne olduğunu hiç önemli değil. Soyulabilen herhangi bir maske aldım kendime. Siyah falan bir şey çıkmaz içinden. Şöyle Be Beauty'nin bir maskesini aldım yani. Önemli değil. Herhangi bir şey alabilirsiniz soyulabilen. Önce suratıma süreceğim ama sürmeden önce şimdi kaşlarıma falan da süreceğim bunu. Çünkü kaşla çizeceğim. Çünkü yüzümüzü tekrar yapıştırdığımızda kaşımız da olsun arkadaşlar. Ne?
Bunu bu şekilde soyabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten?
Soyacağım. İzle şimdi beni. Ay ne kadar katı. Üstünde uhu kalmış galiba. Çok sert. Şu kaşımı şöyle tenime yapıştıracağım. Evet, nice. Same thing here. Ay ben Amerika'ya falan da mı böyle makyaj videoları servis etsem, İngilizce akıyorum çünkü yani biliyorsun. Ben 4 dil biliyorum. Türkçe 1, Gürcüce, İngilizce, en önemlisi kuş dili.
2, 3.
Evet tamam, ben artık yapabilir miyim? Kaşımı yapıştırdığıma göre arkadaşlar kafama. Üstüne bir de pudra süreyim de şey olmasın. Kız bu turuncu ya, Allah seni kahretmesin. Alacağım maskeye seni de sana da ya.
Gerçekten turuncu mu?
Evet, look yani.
Nereden bilelim şey?
Bağlama.
Ay bu var ya saatlerce kurumaz ha. Öyle bir hissiyata kapıldım. Şimdi kalın bir tabaka süreceğim. Yırtılmadan çıksın istiyorum. Komple bir şey halinde. Halısında. O yüzden kalın kalın süreceğim. O yüzden fazla fazla maske aldım. İnşallah sabaha kadar kuruyacak ve ben de makyaj videomu tamamlayabileceğim.
Niye girmiyor?
Anne manita yapayım da.
Sen manita falan yap.
Ya sus, evde kalacağım senin yüzünden geri zekalı. Konuşuyorsun konuşuyorsun gerçek olacak, Allah'ım duyma bunları please ya. Annem özellikle beni evde bırakmaya çalışıyor ki kendi evde sıkılmasın. Böyle benim aleyhime aleyhime düşünüyor. Ben bir gün evde kalacağım. Obezite savaşçısı olacağım evde seninle kaldığım için sürekli portakallı kurabiye yiyeceğiz. Göreceksin sonra. Sonra komşular seninle dalga geçecek. Gülçin'in kızı da obezite oldu, evlenemedi bak diyecek. Sen de ağlayacaksın benim kızım mal diye.
Ben şimdiden ağlıyorum bebişim. Benim kızım mal diye.
<laughs> Benim bu stubres annem geceleri bazen böyle rüyalar görüyor benim gibi. Bağırıyor falan. Bu şimdi benle yatıyor ya. Böyle bir nefes alıp verişi böyle değişmeye başladı bunun, tamam mı? Böyle falan yapıyor bu. Aha dedim geliyor bağırışlar. Böyle bekledim biraz bağırmasını da bağırmayınca bir tedirgin oldum yani. Ama nefes alıp verdi böyle tuhaf tuhaf. Korktum, uyandırdım bunu. Anne dedim ne gördün? Merak ediyorum çünkü bu değişik şeyler görüyor rüyasında. Ay o neydi be? Düğün. Dedim ne düğünü? Kim evleniyor? Yarışma. Anne ne diyorsun? Yarışma diyor bana gerizekalı. Dedim anne ne diyorsun? Bu meğersem rüyasında bir düğünde TikTok dans yarışmasına katılmış rüyasında. Hangi şarkı peki? Adını bilmiyorum ama size şarkıyı söyleyeyim. Haneme hanene hu e diye bir şarkı, tamam. Ben de bununla bir TikTok çekmiştim. O şarkıyı görmüş rüyasında. O şarkıda dans ediyormuş annem. Bakın aptallar. Sinir oluyorum ha. Maskenin ortasına açma şeyi koymuş. Tırmığı ortasından açtım. Sıkıyorum. Böyle geliyor. Yani mantıklı mı? Nasıl bir şey bu? Tuana TezSay'ı sinirlendirdiğinizde çok hoş şeyler olmaz. Şimdi bunu ben suratıma, ağzıma da süreceğim. Çünkü ağzıma da ruj süreceğim. Ay anne! Anne ağzıma sıçacaksın. Nereye damladı? Nereye damladı? Koltuğa damladı anne.
Abla. Ne?
Bana peçete getirir misin? Annem getirmiyor.
Bu ne şey bu?
Lütfen. Havyara benzetti beni. Ağzım da yanıyor bu arada by the way yani. Yağmur ıslak mendil getir! Yağmur! Şimdi arkadaşlar bu maske 15 dakika içinde kuruyacak gibi gözükmüyor. Ama ben bu süreci hızlandırmak adına gideceğim şimdi odama. Saç kurutmamla yüzümü kurutmaya çalışacağım. İnşallah başarırım. İnşallah kurur. Bakın dudağın üstünde öyle katman var şu an. Kuruttum galiba ya. Allah seni kahretmesin. Hemen makyajıma koymam lazım. Evet arkadaşlar bu turunculuğu kapatmak için kontrol fondötenini kullanıyorum. Yani fondöteni çok güzel bir fondöten.
Reklam almayınca ben. Mükemmel bir kapatıcılığı var. O sürdüm ama. Anne! Kız! Aa, ne diyorsun? Şaka ama. Tuana sen ne yaptın ya? Yemin ediyorum icat yani. Allah seni kahretmesin gerizekalı Tuana. O kadar salaksın ki. Bu fondöteni sürdükten sonra şu anda sanki suratımda maskeye dair herhangi bir şey yokmuş gibi gözükecek şimdi. İzleyin. Kız kaşım kapandı. Kaşım bundan sonra böyle mi kapatsam acaba? Hem de sağlıklı. Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, fondötenimizi sürmüş bulunmaktayız şu anda. Oha yani. Kullanmadık mı böyle suratımıza? Şimdi hemen concealer süreceğiz. Konuşmam biraz değişebilir çünkü aha, üstü daha mı oynatabilir. Aa, benim ağzım yamuluyor ya anne. Ben bundan sonra bunu süreceğim. Ki ağzımı oynamasın bak.
Şimdi sen güzel bir şey olacağını düşünüyorsun.
Çok güzelim şu an.
Korkunç gözüküyorsun.
Yüzümü inceltiyorum. Maşallah, Allah seni kahretmesin gerizekalı girl. Arkadaşlar bu gördüğünüz makyaj 8 gün garantili bir makyaj. Bunu bir kere yapıyorsunuz istediğiniz gibi. Sabah akşam tak çıkar kullanabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı, uzun ömürlü güzel bir makyaj. Ama insanlara mümkünse çok yaklaşmayın. Birazdan göstereceğim size yakından nasıl gözüktüğünü. Uzaktan sanki hani normal makyaj yapıyormuşum gibi gözüküyor da. Ulan zeki miyim, salak mıyım? Asla çözebilmiş değilim şu an. Sence ben neyim? Şimdi birazcık allık sürüyoruz. Çünkü ben utangaç bir girl'üm. Utangaç bir seksi. Bu beauty'ye birazcık utangaçlık ekliyoruz. Biraz da burnuna ekleyelim. Bu güzel maskemize elmacık kemiği ekliyorum. Kemikli bir surat yapıyorum bu arkadaşa. Çeneyi sivrilttik azıcık ki makyajımız sabitlensin. Pudramızı da sürdük. Ne kaldı girl geriye? Kaş boyama. Kaşlarımızı boyayacağız. Yo, ben kendi kaşımı çizdim. Anne kaşımın üstünü çizdim ben. Benim kaşım güzel zaten girl.
Bu maskeyi boyamak nereden geldi aklına ya?
Ne bileyim anne, geliyor işte aklıma böyle aniden basıyorlar bana.
Aa, hediyeler devam ediyor değil mi?
Hediyeler devam ediyor of course. Daha geçen gün gidildi. Kargoya gidildi yani anne.
Kargolandı denir ya.
Aa! Of ya, beni bir diziye alın, ben bir dizide oynayayım ya. Çok boş geliyor şu an. <laughs> Ay gülemiyorum. Bir şey söyleyeyim. Atıyorum şimdi gerçekten de insanlar böyle şeyler yapmaya başlıyormuş. Düşünsenize. Hani makyaj malzemeleri böyle artık kadınların cildine çok zarar veriyor falan ve kadınlar yüzleri çökmeye başlıyor falan. Böyle bir şey geliştiriyorlar. Önce şey yapıyorsun, maske yapıyorsun sonrası. Ondan sonra üstüne şey yapıyorsun, makyaj yapıyorsun ve bütün kadınlar şöyle hiç kimse gülemiyor.
Bu arada aklıma bir
<laughs> Şimdi kaşımızı yaptık. Highlighter'ımız var. Highlighter süreceğim. Biraz parlayalım çünkü Tuana TezSay Shine Bright Like a Diamond. Peki maskenin üstüne sürülen highlighter'ın daha net gözükmesine ne diyorsun? Bak şimdi.
Aa! Çok güzelim ya. Of, Allah kahretsin ya. Ay fazlayım bu dünyaya. Gönderin beni uzaya. Şimdi ruj süreceğim. Likit rujlara kokusuna bayılıyorum. Bak bu koku ne biliyor musun? Eskiden şimdi biz Adapazarı'nda yaşıyorduk. Annem de böyle ezik ezik günleri vardı böyle. Kadınlar toplanıyordu falan. Her yer böyle külotlu çorap kokuyordu, yanık evin içi. Ortalıkta böyle likit rujlar görüyordum. Açıyordum onları böyle. Kokluyordum, aynı kokuyor. Sürüyorlar. Kadın bir tane börek sürüyor. Bütün ruju börekte kalıyor. Hemen sürüyor rujunu. Duruyor. Sonra bir tane daha ısırıyor. Sonra tekrar hemen ruj sürüyor.
Allah Allah, neleri gözlemlemişsin. Kaç yaşındaydın? 3 mü?
Leş gibi çorap kokuyordu. Beynimin içine kazındı her an.
Evet.
Hı hı. Giymezdik. Herkes külotlu çoraptı.
Tamam, ben 50 yaşında mıyım? 60 yaşında mıyım?
Yani orada pazar açsanız, yani evin içine külotlu çorap pazarı açsanız orada milyoner olurdunuz hepiniz yani. Anne öküz gibi kısır yediğimi zaten inkar etmiyorum. Öküz gibi yiyordum çünkü öküz gibi yemekler vardı her yerde. Kısırı kim öküz gibi yemez ki? Kısırı normal yiyen bir insan yok bence. Kısırı herkes öküz gibi yer çünkü kısırdır yani. Yok böyle kısır tabağı burada <laughs> yapacağım öyle, ondan sonra yiyeceğim. Muhallebili tatlı yapıyordu öyle.
Sen niye böyle iştahlı bir kızsın ya?
Rujumu sürüyorum. Gördüğünüz gibi. Ben şu an anne ruj sürüyorum. Annem bana diyor ki hiç ciddi olunca tuhaf oluyorsun. Anne çünkü herkes ciddi. Bu arada rengini beğendim. Sephora'nın ruju. Likit ruj. 14 numara. Birazcık far sürelim. Evet, havalandı şuralar. Kuş havalandı. Kaçış mübahtı. Niye mal mısın anne? Sürebilirsin yani. Elin kolun var. Çalış. Sen de böyle güzel far sür. Stres.
I feel like I'm there. I'm alive, but I'm there.
Yağmur mal mısın? Single dedim ama TikTok sözleri söylüyor.
Sen ne yapıyorsun? Suratın niye böyle?
Güzel değil miyim?
Tuhaf.
Ne farklılık görüyorsun şu an?
Pürüzsüz. Yani pürüzler var gerçi de. Böyle çekesim geldi.
Sıçarım ağzına.
Hi guys.
Ay aptal!
No Christmas.
There is just one thing I need. Don't about the present underneath the Christmas tree.
I don't care
I just want you on my own, more than you should ever Known.
you could ever know.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need, and I don't care about the presents underneath the Christmas tree. All I want for Christmas Is you.
Salak mısın?
Al şunu. Yeah arkadaşlar, bu müzikal eşliğinde mükemmel makyajımız son olarak bir eyeliner ve rimelle noktalanacak.
Ana.
Bakın ne kadar hızlı eyeliner çekiyorum. One, tık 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 tık. Fış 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 içine doldu. Hızlandırılmış eyeliner çekme kursu vermek istiyorum. Eyeliner çekemiyor musunuz? Çok mu beceriksizsiniz? 5 TL'ye Tuana Tezsay'dan hızlandırılmış eyeliner çekme kursu. Hem de online. Ya bunu da yaparsınız arkadaşlar yani. Atıyorum uyandınız şimdi, bu maskeyi böyle suratınıza yapıştıracaksınız. Yapıştırdınız ama gözünüzde bir şey yok. O yüzden şöyle bir şey düşündük. Dediğim gibi eyeliner çekme kursu vereceğim. Bunu ciddiye almayın sakın, yok öyle bir şey. Tamam, bir de rimelimizi de sürüyoruz. Flash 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 and flash flashing. Yes, yeterli, enough. Evet anne, bitti makyaj. Şimdi size biraz daha yaklaştım. Yes, kameramı da ayarlayayım. Arkadaşlar şimdi bunu soymaya başlıyorum. Alttan çıkartıp soyacağım. Evet, hazır mısınız? İşte dünyanın ilk tak çıkar makyaj maskesi. Bir dakika, firmamızın ismi ne olsun anne? Tak defol git firmanın ismi ne olsun? Bana isim söylesenize. Yaratıcı isimler bekliyorum sizden. Firma ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu maskeleri üretiyor. İnsanların kendi kişisel yüzüne göre de üstüne maske yapıyor. Makyajlı ve size onu veriyor. Size sabah tak çıkart yapıyorsunuz. Bunun için bir isim. İsmi benimle bağdaşan bir şey olmalı ama hadi düşünelim. Yorumlarda beyin fırtınası yapalım. Bakalım en güzel ismi kim bulacak? En güzel ismi bulana da makyaj malzemesi göndereceğim. Videonun challenge'ı en güzel firma ismi. İnanılmaz.
Dudağında da var mıydı?
Var var. İşte o yüzden ruj sürdüm. Ay inanamıyorum. Kıllarımı çekmesi dışında hiçbir sıkıntı yok. Annem de meraklı gözlerle bana bakıyor. Bak bak, dur dur. Of. Dudağımı da birazcık şey yapayım.
Muhteşem, yapma.
Yarısı dudağında kaldı.
İnanamıyorum şu an.
Arkadaşlar!
Burnun kokmasın. Kediler korktu Tuana senden.
Anne!
Ay korkunçsun. Aman yarabbim. Kuzuların sensizliği. Korkunçsun.
Holy shitness. Shitness burger and more.
Burger.
Saçlar girdi oraya, yapıştı. Önce şuradan alıyorum. Kaşlar müthiş ama şu an. Girllerim, oh my god, ben ne bok işe bulaştım.
Hayır.
Bakın bu full face bir make-up arkadaşlar. Ay what the fuck yani, ben bunu odama asacağım. Look Ama bak ben yine ben oluyorum direkt, bak şimdi bak. Alt dudağım yalamasaydım iyiydi. Arkadaşlar Yağmur Tezsay'ı özlemişsinizdir.
İhtiyacını gördüm.
Şimdi
Aman Allah.
Tuana Tezsay suratını. Şimdi arkadaşlar yapışması için Yağmur'un bir şey olmaz.
Oha, hayır hayır.
Salak yıkanınca çıkıyor mal mısın? Dokunduracağım sadece.
Sadece dokundur.
Ya anne ya.
Asılı kalabilsin diye. You are smelly.
What the fuck?
Dur.
Bir şey diyeceğim, bir dakika dur.
Ya Yağmur hiçbir şey yapışmıyor. Ben kaşıma sürüyorum bunu. Var mı sen? Stupid ass aptal girl.
Tamam abla, yuh ya.
Ay bir geliyor.
Çok heyecanlı.
Bir dakika, sizin de
Evet, Yağmur
Olmaz ki.
görebileceğiniz şekilde.
Tuana Girl oluyor şu an.
Ya salak.
What the fuck is this? <laughs> Abla aynı surat şeyinde değiliz ki. Senin suratın çok uzun.
Bir sus.
Dur, bekle bir.
Şöyle tutalım.
Dur ben tutayım.
Kafam büyükmüş benim galiba.
Suratı çok büyük o yüzden.
Kız bensin. Sensin. Oyna. Ayna kıvır. Arkadaşlar evet Tuana Tezsay oldu. İyisin. Babamı çağırayım. Babamı da tripleneyim. Evet tamam. Yağmur Tezsay'ı denedik. Yağmur Tezsay bok gibi oldu. Evet kalkınız.
Süper bak.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir videonun daha sonuna geldik lan. Allah yüzsüz girl. Bir saniye. Bu aşırı mantıklı maske şirketimiz için. Allah kahretsin seni yüzsüz Noel. Puh! Arkadaşlar bu mükemmel maske şirketimiz için sizden öneriler istemiştim <laughs> hatırlarsınız. Önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Eğer bu aşırı mantıklı lanet olası stupid ass makyajımı beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz. I love you girlslerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha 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 ha.
Ne olur gitme.
Ha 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 ha.
Boom. Got me dead live, I'm Kurt Cobain. Boom, boom. Sip ace that super bass got boom, boom. Got me dead live, I'm Kurt Cobain. Boom, boom. Sip ace that.